Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu sefer benim evim önündeyim. Yani burası çok büyük bir yeşillik.
Evet.
Korona zamanında da buraya hep çıkıyoruz ve futbol oynuyoruz.
Şimdi Almanya'da ne oldu Kuzey?
Antrenman yapıyoruz.
Bütün futbol şeyleri durdu galiba, değil mi?
Evet, maalesef.
Senin haftada kaç tane antrenmanın vardı?
4 veya falan futbolda 4.
4, 5 tane.
Evet.
Bir de maçların oluyordu 6 gün.
Hı hı.
Ama şey yapamıyorsun şimdi. Maçların hepsi bitti. Bilmem ne. O yüzden biz de ne yapıyoruz?
Dışarı çıkıyoruz ve antrenman yapıyoruz.
Evin önünde antrenman yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi bugün arkadaşlara sen evin önünde ne antrenmanlar yaptığını mı göstereceksin?
Evet, çünkü burada ne yapacaksın ki böyle futbol oynar istiyorsan.
Değil mi? Evet. Peki bir anlatalım bakalım şimdi nelerimiz var. Bir anlat sen.
Tamam. Burada benim iki tane kalem var. Bu küçük kalem.
Bir evet.
O siyah ve onun içine şut çekmiyoruz. O sadece bir tane kale, toplar dışarı gitmesin diye, evet.
Dışarı gitmesin diye. Evet. Esas kalemiz bu değil mi bizim?
Evet.
Evet.
Bu kalenin üzerine şut çekiyorum.
Evet. Bu kalenin üstüne şut çekiyorsun. Öbür siyah kaleyi de bunun yanına koyuyoruz ki çektiğin şutlar sağa sola giderse hani çok uzaklara gitmeyelim diye, değil mi?
Bir göstereyim. Mesela şimdi yanlış şut çektim mesela. Böyle yaptım. O zaman oraya koşmam lazım değil. Top orada.
Anladım. Şey gibi kullanıyorsun onu. Top tutucu.
Evet.
Tamam. Başka neler? Toplarını bir tanıt istiyorsan. Çok güzel topların da var. İki tane şu toplarını bir tanıt bize.
Evet. Ama bu sadece iki toplarım. Benim çok daha fazla top.
Kaç topun var Kuziş?
30 falan.
<laughs> Bir öbür topu da getir bakalım.
Tamam.
Bize ne olduğunu bir an. Aa, şapkan düştü Kuzey. Çabuk tak. <laughs>
Mesela bu şimdi 2029.
2029 değil ya.
Yok.
2029'a daha gelmedik.
Hayır, 2019'un topu Şampiyonlar Ligi finali.
Heh. Şöyle bir çevir bakayım. Çevir.
Bir de size bir şey göstermek istiyorum.
Ha, bir göster.
Bir de burada Şampiyonlar Ligi'nin İstanbul yazıyor.
Dur.
Çünkü aslında İstanbul'da olacaktı.
2020 Şampiyonlar Ligi final topu.
Evet.
Evet, çok güzelmiş bu.
Evet, teşekkür ederim. 2021'de olacaktı ama 2019'da da oynanıyordu bu top.
Evet.
Ama korona çıktı. İstanbul'da oynayamadı.
Oynamadı. Öbür topunu göster. Öbür topun ne?
Bu gruplarda oynanıyordu 2000.
Hay Allah'ım kuzine. Bak şurada şurada.
Evet. Bu da Şampiyonlar Ligi. Ben Şampiyonlar Ligi çok seviyorum. Çünkü orada çok güzel futbolcular.
Peki senin favori takımın kim Şampiyonlar Ligi?
Juventus ve Fenerbahçe.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde maalesef oynamıyor ya.
Evet, oynasa ama 20 sene önce falan.
20 sene değil ya. 12 sene önce. Çeyrek finaldeydik.
Ha, o da doğru.
<laughs>
Evet. Ondan sonra da
Evet.
bu gruplarda oynanıyordu.
Grup Şampiyonlar Ligi grup maçları topu.
Evet.
Tamam. Başka nelerimiz var? Kuzey, antrenman için gerekli.
Kukuleta var.
Evet.
Burada.
Şunlarımız var değil mi bir de?
Evet.
Bunlarla neler yapıyoruz bunlarla Kuzey?
28 tane. Slalom yapıyoruz.
Hı hı.
Belki onu da bugün gösteririz.
Tamam, süper. Bir de neyimiz var?
Bir de
Artık ben bunları giymek zorundayım.
çünkü çok sert vuruyorum. 90 kilometre vuruyorum.
Evet.
Burada da benim eldivenlerim ama babam da bunları.
Evet. Artık ben giyiyorum onları. Sen yazın ölçmüşlerdi. Futbol 83 değil mi?
80'di ama şimdi 90.
83. Değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
83. Şimdi ondan da daha hızlı vuruyorsun ama futbol okuluna gidemediğin için ölçemiyoruz ama bizim tahminimizce bir 90'a yaklaşmışsındır.
Evet.
Artık hava da çok soğuk. Benim ellerim acıyor.
Evet. O yüzden de eldivenlerimiz var.
Tamam. Şimdi o zaman bir gösterelim arkadaşlar nasıl antrenman yapıyorsun.
Tamam.
Süper.
Evet arkadaşlar, şimdi topları koydum oraya.
Evet.
Şimdi beyaz kaleye şut çekeceğim.
Tamam. Şimdi ben çekeceğim bakayım nasıl atıyorsun.
Tamam.
Çok güzel.
Mesela bu benim şutumdu ama bu plaseydi. Ben çok daha sert vurabiliyorum.
Plase vurdun. Şimdi hızlı şutlarını göster bakalım.
Tamam.
Süpersin Kuzey. Bomba gibi atıyorsun ha.
Teşekkür ederim.
Harika. Bir iki tane daha göster bakalım.
Tamam.
<laughs> Süper.
Benim kalem de o kadar büyük değil yani.
Ama güzel. Şimdi Kuzey ne yapalım biliyor musun bence?
Evet.
Ben kalenin arkasına gideyim. Sen bir de arkadaşlara plase vuruşlarını göster. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, şimdi slalom yapacağız.
Evet.
Burada koyduk biz ve evet kukuletleri koyduk.
Kukuletaları koyduk. Bu neyi geliştiriyor Kuzey?
Ayakları daha iyi şut çekmesini ve tekniği.
Teknik değil mi?
Evet.
Evet. Top tekniğini geliştiriyor. Doğukan sen de yapıyor musun arada? <laughs>
Ve şimdi slalom yapacağım. Belki de ondan sonra şut çekeriz. Onu daha bilmiyoruz.
Tamam. Hadi bakalım, süper, başlayın.
Evet arkadaşlar, şu an ben bunu şeyle yaptım.
3 set yapacaksın değil mi bunu?
Evet.
Evet.
Hep 3 set, bir de burayla yapın ilk önce.
Nereyle?
Burayla.
Evet.
İçeriden.
Evet.
Şimdi de gösteriyorum. Dışarıdan da yapabiliyor. Ayak dışında.
Tamam peki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ayak dışıyla yaptım. Arkadaşlar şimdi çok motive etmek istiyorsunuz kendini.
Evet.
O zaman böyle yapmanız lazım. Ben size gösterdim ayak içi.
Evet.
Ama şimdi çok iyi yapmak istiyorsanız sadece bir kere dokunmayacaksınız, böyle yapacaksınız. Çok dokunacaksınız böyle.
Nein, das sind Papa, weißt du, in 3 Tagen ist Weihnachten. Hui.
Yani gördüğünüz gibi böyle yapılır.
Süper.
Evet arkadaşlar, şimdi ayak tabanıyla yapacağım. O da çok iyi bir antrenman.
Tamam.
Ama iki yol var. Birincisini göstereyim şimdi. Gidiyorsunuz. Dönüyorsunuz. Ondan sonra öbür ayak.
Evet.
Veya ikincisi böyle yapabilirsiniz. Slalom da olabilir böyle. Böyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu biraz zordu ama yaparsanız ayağınız alışır. Ondan sonra da evet.
Tekniğimiz gelişir. Tamam, süper.
Ve solla veya solla bende, benim solum çok iyi değil.
Sol ayağın, evet.
Evet. Orada biraz antrenman yapmam lazım. Hep antrenman.
Tamam.
Çünkü o çok iyi olur ayaklarıma.
Süper.
Evet arkadaşlar, şimdi slalomu şutla birleştireceğim. Çok zor olanı yapıyorum şimdi.
Tamam.
Gördüğünüz gibi şutum güzel. Gol. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi slalom ve şut yaptık. Bunu hep yapmanız lazım. Çok iyi gelir size. Çok iyi futbol oynayabilirsiniz. Ama şimdi biz stop edeceğiz. Babam bana
Havadan gelen yüksek topları stop çalışması yapacağız.
evet, o da çok iyi çünkü maçta top gelirse, mesela top geliyor.
Tamam.
Ben böyle yapıyorum o zaman.
Önünde kalıyor top.
Evet.
Ondan sonra da rakip gelir alır.
Evet.
Ama iyi stop edebilirsiniz. Böyle sizde kalır, ondan sonra rakip alamaz.
Evet. Anladım, tamam, okey.
O yüzden bu hareketi sık sık çalışın ve o çok önemli.
Tamam, bitti.
Evet arkadaşlar, bugün size gösterdiğim neredeyse her gün bu antrenmanları yapıyorum. O yüzden de ben futbolda iyiyim. Şutlarımı görüyorsunuz.
Evet.
Ve öyle
Korona zamanı futbol bittiği için biz de böyle antrenmanlarımızı yapıyoruz.
maalesef evet.
Korona bitince inşallah oynamaya devam, değil mi?
İnşallah. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Tamam, süper.
Like atmayı unutmayın. Bye bye.